Yapmışsın. Ertan abi.
He?
Uç kesimi de güzel yapmışsın. Bak ama bak şimdi şu uç kesimi var ya.
He.
Bakın değerli arkadaşlar. Bak Ertan abi şu uç kesimi böyle kesmeyecektin bunu. Daha ucundan keseceksin. Şu şekilde bir yerden keseceksin.
Ha.
3 gözenek. 3 gözenek keseceksin.
Ha.
Şimdi bu ne yapacak? Bu yıl bu daha hızlı büyük dal sürgünlerini yapacak.
Ha.
Anladın? Bu ne kadar dip kısma yakın kesersen o kadar daha büyük sürgün verir. Verime yatıramazsın. Ama uç kesiminden kesersen, uçtan kesersen bitkiyi verime yatırırsın.
Ha.
Bütün enerji buralarda toparlanır. Burada kardeşlenme olur. Anladın?
Ha.
Daha dalcıklar kısa olur. Bak, bak Ertan Bey. Şurayı gördün mü şimdi?
Gördüm.
Böyle bir şey var mıydı daha önce?
Üçlü.
Var mıydı böyle bir şey?
Yok, bak bayağı güzel.
Bak şuraları gördün bak. Şu dipleri gördün mü abi?
Gördüm.
Bak. Bak yine gördün mü şurada? Ben şimdi bunların üzerine duruyorum. Neden? Biz sade çiftçimize mesela fındık aldık. Mesela şurada fındığımızı aldık. Ertan Bey bak.
Ha.
Şurada fındığımızı aldık. Bunlar uç kurusu olarak geri gelmesi gerekirdi. Ama ne var? Bunlarda uç kurusu yok. Gördün mü?
Anladım.
Gözenek dibindeki, yani çotanağın dibindeki gözenek doymuş. Şimdi <clears throat> neyse sen bizi çekim mi yapıyordun güzel kardeşim? Şimdi değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, bugün yine size Sakarya Karasu'dan selamlar. Ertan, öyle mi abi?
Ercan Ertan.
Ben Ertan diye seni tanımlıyorum.
Ercan Ertan.
Heh.
Evet.
Şimdi Ercan Ertan Bey'le yaklaşık 7.
İsmi
aydan beri iletişim, irtibat kuruyorum.
İrtibat
7. ayın 12'sinde Ercan Bey beni arar. Der ki sizin ürünlerinizden kullanmak istiyorum. Ben de Ercan abime derim ki sayın abim şu anda zaman geçti. %3, %5 civarında ancak size katkım olur. Ama benim ürünümü kullanırsanız bir sonraki yıla süper bir verimlilik altyapısını kurarsın dedim kendisine.
dediniz.
Yok dedi, sen dedi gönder dedi. İstemeyerek gönderdim. İyi ki göndermişim. Ercan abimiz çok gizemli gözlemleri var. Tarlanızda ne vardı? Bundan sonra size bırakıyorum Ercan Bey.
Olay şöyle, ben sizin videolarınızı izliyordum.
Evet.
Baktım işin içinden gelme bir insan olarak dedim bir kendisini arayayım. Ben Amerikan beyaz kelebeği mevzundan esas sizi giriş yaptık. Öyle giriş yaptık. Zaten kullanmayı düşünüyordum. Fakat beyaz kelebekle ilgili bir mevzu vardı. Baktım fındığa işte Temmuz'un 12'si miydi? Öyle bir şeydi. Beyaz kelebek ilacını aldık biz. Atacağız. Yani bahçeye.
Size telefon ettim ben. Sen dedin ki benim gübreleri bir kullan. Beyaz kelebek sonra atarsın. Önce bunu bir at.
Beslemeyi önerdim. Evet, beslemeyi.
Besleme, genel bitki ve solucan, solucan ikisi karıştır bunu bir at dedin.
Solen Fulvic. İki tane ürünüm var zaten. Evet.
Biz de attık. Amerikan beyaz kelebek ilacını atmadık. Attıktan sonra bir baktım Amerikan beyaz kelebeği yaprakları hani yiyor ya yarısına, belirli bir durumda sanki dondu. Daha ilerleme kaydetmedi.
Bu
Fındık ocağının bir iki tane tespit yaptım şöyle şeye. Baktım beyaz kelebek de durdu. Yani durdu. Yani ben ona şey yapmadım. Beyaz kelebek ilacı da atmadım. Ocağın dibinde otururken enseme beyaz kelebekler canlı canlı düşüyor. Ne bunlar? Baktım beyaz kelebek. Ha, beyaz kelebekler kendileri daldan kendilerini aşağı atıyorlar. Ve 40 gün süreyle 40 gün veya 45 gün demeyeyim de o arada işte Temmuz 12'si Ağustos'un sonu itibarına kadar beyaz kelebek aynı şekilde kaldı. Yani ilerlemeyi durdurdu. Bunu ben kendi gözümden tespit ettim yani. Ve tabii ki bu seneye de bayağı bir faydası oldu geçen seneden. Ona da inanıyoruz. İnşallah bu sene de bir deneyelim. Devam edeceğiz şimdi inşallah. Bakalım bu yaz sonu daha iyiye gideceğine inanıyorum. Tahlilleri de size gösterdim. Sizin takibinizle beraber bu gübreyi kullanmaya devam edeceğiz. İnşallah sene sonunda da sezon sonunda, ürün sonunda ne olduğunu da hep beraber göreceğiz inşallah. Ben ümitliyim.
İnşallah.
Yani ümitliyim.
Hep beraber. Değerli çiftçi arkadaşlar, gerçekten Ercan abimizin bana 9. ayın sonunda beni arayıp, ben mi aradım siz mi aradınız abi? İkimiz bir şey yaptık.
Beraber birbirimizi arıyoruz zaten devamlı.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Aradığımızda bana bu sonucu söyledi. Dedim abi ben geleceğim, yerinde olayı tespit edeceğim. Ama Ercan abime biraz dargınım ben, kırgınım. Bu kadar güzel bir bahçe, dal ayrımı falan fevkalade ama toprak kirli, zayıf bir toprak, organik maddesi düşük bir toprak değerli arkadaşlar. Bu olduğu gibi bak, organik maddesi düşük, kirli bir toprak. Bu toprağımızı ne yazık ki Ercan abimiz güçlendirememiş. Biz ne yapacağız? Daldan bu serum gibi vereceğiz biz ürünümüzü. Allah'ın izniyle verime yatıracağız. Keşke bunu sonbahar mevsiminde bizim ürünleri kullansaydı değerli arkadaşlar. Sonbahar mevsiminden biz döllenmeye yatıracaktık ama 7. ayda kullanmış olması Bunu da bunun üzerinde kapatmış oldu. Aslında siz 7. ayda kullandığınız hem ne kadar fark etti? 7. aydaki fark etmez diyorduk ama bir farkını gördün.
Gene bir 200 kilo civarında fark ettiğine inanıyorum.
Yani irilik falan işte evet.
Tabii fındık güzeldi.
Yani değerli arkadaşlar, biz bir şey demiyoruz.
Randımanın da güzeldi.
Ben araziden konuşuyorum size. Direkt üretici arkadaşlarla gelişmeleri size aktarıyorum. Ben evet, bu yıl çok güzel bir ürün yine bağlamı var.
Tomurcuklar da güzel. Bak.
Ben hakikaten bu olaya çok sevindim. Sevineceğim de daha. Bak abi, yanlış kesim yapmışsın oralarda. Gördün mü? Yani orada daha hızlı sürgünler verecek. Bir verime yatmayacak. 1-2 yıl daha gecikecek.
Az kesilecek.
Az. Ucundan ucundan keseceğiz arkadaşlar. Bir de obur dallar, dalcıklar vardır. Verime yatmayan dalcıklar vardır dallarda. Onların üzerinde durursa yaşlı. Obur diyoruz. Obur daha biraz daha genç kısımdır da işte yıllarca verim vermiş. O dalları, çıtırları kesersek daha faydalı olacak.
Yabani de çok güzel bak.
Yabani öyle çok verir. Yabani öyle çok verir. Arkadaşlar
Akşam oluyor.
3 Mart günü akşam saatlerinde sizlere böyle güzel haberi sunmak bizleri son derece mutlu etmekte. Umarım sizler de bu güzel haberlerden mutlu olmuşsunuzdur. İşte benim güzel çiftçilerim bunlar.
Evet.
Benim değerli çiftçilerim, benim çalışkan çiftçilerim hakikaten arazide elde ettikleri verileri bizlere iletmeleri bizleri son derece mutlu ve huzurlu etmekte. Daha da güzel şeyler olacak Ercan abi.
İnşallah.
Sizin gibi gözlem yaparak bize dönüşüm yapan.
İnşallah.
Ama şunu belirtmekte fayda görüyorum. Benim ürünümün içerisindeki etken maddeyi ben biliyorum. Zaten böceklenmeleri, kurtlanmaları, dal kurduna dur diyen bir faktör vardı.
Ha.
Bunu tespitini yaptım. İlerleyen saatlerde, ilerleyen videolarda sizlerle bu konuları da paylaşacağım ama ben biraz daha teknik boyuta bu konuyu girmemeye gayret ediyorum. Onlar bende saklı kalsın. Önemli olan hem beslemeyi hem de bitki korumasını.
Yalnız Temmuz'da da bekliyorum, bu neticeyi beraber izlememiz lazım.
İnşallah. Hem bak arkadaşlar, hem bitki korumasını hem de bitki beslemesini beraberinde götüren işte Aysa Organik diyorum.
Eyvallah.
Reklam yapmıyorum ama gerçekleri söylemek zorundayım. Şimdi arkadaşlar diyor ki ya abi bir ilaç alacağım, nerede satılıyor bu diyor, <laughs> tamam mı?
<laughs>
Ay, reklam mecburen yapmak zorunda kalıyorum. Saygılar, sevgiler.
Eyvallah.
Ercan abi bir şey var mı?
Yok, süreci beraber izleyeceğiz ve aynı şekilde sizinle beraber inşallah sonucu da paylaşmamız lazım.
Saygılar.
Çünkü bu süreci gerçekten Geçen seneyle bu senenin arasındakini farkı izleyip sonucu, çünkü insanlar sonucu çok merak ederler.
İnşallah.
Aldı.
Sonuç hep beraber olacak arkadaşım.
İnşallah.
Saygılar.
Hadi.